Kanalımdan herkese selamlar. Ben Birgül. Muhteşem bir çörek tarifimle geldim. Kahvaltıyı hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli ve pratik bir tariftir. Gelin bu güzel tarifi hep birlikte hazırlayalım. Videomdaki tüm detayları atlamadan izlemenizi önemli rica ediyorum ve sizleri bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle uygun bir kabın içerisine bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir çay bardağı ılık sütü alıyorum. Öncelikle bu malzemelerimi karıştırıyorum. Şeker ve maya aktifleşince ardından diğer malzemelerimi ekliyorum. 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ. Bu arada kullanmış olduğumuz malzemelerin oda ısısında olmasına dikkat edelim. 2 yemek kaşığı da tereyağını ekliyorum. Ardından tekrar toparlamaya başlıyorum. Eklemiş olduğum malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra 4 su bardağı unu azar azar ekliyorum. 1 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra önce hamuru spatula ile toparlıyorum. Her zaman belirttiğim gibi kullanmış olduğunuz unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle unu azar azar kontrollü olarak ekleyelim. Görmüş olduğunuz gibi spatula ile bir kısmını toparladım. Daha sonra kalan unumu da ilave ediyorum. Şimdi elimle yoğurmaya başlıyorum. Toplamda ben 4 su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde ediyorum. Bu çöreği gerçekten çok beğeneceksiniz. Kahvaltıya, çay saatlerinize hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir, lezzetli bir tariftir. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kasenin içerisine toparladım. Şimdi üzerini kapatıyorum. Mayalanması için 40 dakika dinlendiriyorum. 40 dakikanın sonunda hamurum çok güzel mayalandı. Hemen böyle elimle hamurun havasını söndürüyorum ve hamuru toparlıyorum. Hamurumu kasenin içerisinden çıkartıyorum. Masama bir miktar un serptikten sonra hamuru birkaç dakika yoğuruyorum. Hamur işlerinde yoğurma işlemi oldukça önemlidir. Böyle birkaç dakika masamda, tezgahımda hamurumu güzelce yoğuruyorum. Daha sonra yuvarlak bir form veriyorum.
Hamurumu görmüş olduğunuz gibi yuvarlak bir beze haline getirdim. Şöyle hemen kıvamını da göstermek istiyorum. Şimdi bezemi önce elimle böyle düzeltiyorum, açıyorum. Bir miktar un serpiyorum. Daha sonra merdane ile açmaya başlıyorum. Videomda sizler için yapım aşamalarını anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Gerçekten çok pratik ve lezzetli bir tarif oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Benimle yorumlarda paylaşırsınız. Çok sevinirim. Bezemi yaklaşık 40 cm çaplarında merdane ile açıyorum. Zaten yumuşacık bir hamur olduğu için böyle hemen kolaylıkla açılabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi dakikalar içerisinde hemen kolaylıkla açılıyor. Şimdi açmış olduğum çörek hamurumu pişirme kağıdı serili fırın tepsisine alıyorum. Çörek hamurumu elimle güzelce düzeltiyorum, eşit bir şekilde olması ve pişmesi için. Şimdi üzeri için 1 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı yoğurdu karıştırıyorum ve üzerine sürüyorum. Hamura böyle videoda görmüş olduğunuz gibi parmaklarımla delikler açıyorum ve pide şeklini veriyorum. Hazırlamış olduğum yumurta ve yoğurdu güzelce bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyorum. Daha sonra çörek otu ve susam serpiyorum. Son olarak da üzerine ben beyaz peynir serpiyorum. Dilediğiniz peynir çeşitlerini de kullanabilirsiniz. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Bu tarife gerçekten beyaz yağlı peynir çok yakışıyor. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşünüyorum. Şimdi pişmesi için fırına gönderiyorum. Önceden ısıtmış olduğum alt üst 180 derece fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Fırından çıktıktan sonra üzerini örtüyorum. Bir 10 dakika dinlendiriyorum. Daha sonra sunuma hazırlıyorum. Yine bir muhteşem çörek hazırladım. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi fırından aldım. İç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık pamuk gibi bir çörek oluyor. Böyle açma derdi olmadan hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz poğaça tadında çok lezzetli bir tariftir. Çöreğimi dilimlere ayırdım. Şöyle hemen sizlere yakından içinin güzelliğini göstermek istiyorum.
Görmüş olduğunuz gibi içini çok güzel çekmiş. Hiçbir hamurlaşma yok. Gerçekten yine bir muhteşem bir çörek hazırladım. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.